Ben Nurhan Özcan, Alanya Kent Konseyi Başkanıyım. Yeryüzünde yedi cins deniz kaplumbağası yaşamını sürdürmektedir. Bunlardan beş tanesi yaşam alanı Akdeniz'dedir. Caretta caretta ve Chelonia mydas türleri ise doğdukları kumsallarda Türkiye sahillerinde yuva yapmaktadır. Nesilleri tükenmekte olan deniz kaplumbağalarına yönelik olan ulusal ve uluslararası düzeyde pek çok koruma ve farkındalık çalışılması yürütülmektedir. Fakat buna rağmen deniz kaplumbağaları çevre kirliliği, ses ve ışık kirliliği, iklim değişikliği, kumsallarda insan faaliyetlerinin artması, balıkçılar gibi tehditlerle karşı karşıyadır. Chelonia mydas ve Caretta caretta gibi nesli tükenmekte olan türlerin devamlılığı için yaşama ve üreme alanlarının korunması gerekmektedir. Bu konuda ilk olarak yapılması gereken şey yaşama ve üreme alanlarına zarar veren faaliyetlerden mümkün olduğunca kaçınmaktır. Deniz kaplumbağaları hem karada hem denizde bulunabildiğinden koruma çalışmalarının her iki sahaya uygun yürütülmesi gerekmektedir. Caretta caretta dişilerinin iki üç yılda bir, üç beş kez yumurtladığı göz önünde bulundurularak ülkemiz sahillerinde bir yılda ortalama dört yüz elli üç dokuz yüz üç yuva bulunmaktadır. Yuvalama sezonu boyunca Chelonia mydas dişleri ortalama yüz on yüz otuz arası tane yumurta bırakabilir. Caretta caretta dişleri ise doksan ve yüz otuz tane yumurta bırakabilir. Üreme alanlarında uygun şartlar bulunmadığı takdirde dişiler yuvalama yapmadan denize geri dönebilmektedir. Üreme ve yuvalama zamanlarında kolaylıkla strese girebilen kaplumbağalar tehdit altında hissettiklerinde yuva oluşturma, yumurtalarını bırakma gibi işlemleri tamamlayamazlar. Yuva yumurtaları bırakma işleminin ardından ergin kaplumbağa tarafından kapatılmazsa yumurtalar dış tehditlere karşı savunmasız kalabilmektedir. Buna ek olarak kapalı yuvalarda yavru başarı oranını etkileyen çevresel etkinlikler, etkenler, sıcaklık, kum yapısı ve nem şeklinde sıralanabilir. Yuvalama alanlarında beşeri faaliyetlerin artışı deniz kaplumbağalarının neslinin devamını tehlikeye sokmaktadır. Bunlara kontrolsüz yapılan avcılık ve balıkçılık faaliyetleri, su sporları, sürat tekneleri, ses ve ışık kirliliğini örnek verebiliriz. Yaklaşık bin yavrudan yalnızca bir tanesinin hayatta kaldığı düşünülmektedir. Yavrular Yumurtadan çıktıklarında denize ulaşana kadar doğal ve beşeri olmak üzere pek çok tehlikeyle karşı karşıya kalmaktadırlar. Örneğin yuvadan çıkan kaplumbağalar deniz ışığı dışında bir ışık kaynağı gördüklerinde yönünü şaşırarak o tarafa gitmektedirler. Işık kirliliği sebebiyle karaya yönelen yavruların pek çoğu ölmektedir. Yapılan bir çalışmada kıyıya vuran iki yüz yirmi altı deniz kaplumbağasının kıyıya vurma sebepleri araştırılmıştır. Bu kaplumbağaların kıyıya vurma sebeplerinin yüzde sekseninin balıkçı ağlarına takılma, kafa travmaları ve olta hasarları, yüzde yirmisinin ise çeşitli hastalıklar ve diğer nedenlerden olduğu tespit edilmiştir. Ayrıca günümüzde denizlerimizde yoğun bir şekilde plastik ve türevlerinden oluşan atıklar rastlanmaktadır. Maalesef bu atıklar başta denizde yaşayan canlılar olmak üzere tüm ekosistemi olumsuz etkilemektedir. Canlılar plastik atıkları besin sanarak tüketmekte ve bu sebeple canlıların metabolizmaları ciddi şekilde zarar görmektedir. Zaman zaman plastik yemelerinin ardından deniz kaplumbağaları boğalar, boğularak ölmektedir. Deniz kaplumbağalarına yönelik rutin olarak yapılan testlerin ardından deniz kaplumbağaları dahil pek çok deniz canlısının midesinde plastik parçalara rastlanmaktadır. Turistik faaliyetler sebebiyle üreme alanlarında şemsiyelerin kumsallara çakılması, sahil mobilyalarının kumsal alanda bırakılması ve sahillerde çeşitli amaçlar doğrultusunda kalıcı yapıları inşa edilmesi hem yuvalama amacıyla gelen dişi ergin deniz kaplumbağalarını hem de yumurtadan çıkan yavruları olumsuz etkilemektedir. Üreme sahillerinde kontrolsüz faaliyetleri, kumsallarda yakılan kamp ateşleri, kaçak kum alımı, motorlu taşıtların alınması, kumsalları düzleştirme faaliyetleri gibi olan olaylar kumsallarda bulunan yuvalamaları ciddi şekilde zarar vermektedir. Yumurta kabuklarının süs eşyası üretimde kullanılması, kozmetik alanda yağlarından faydalanması söz konusu türün ve ekosistemin devamlılığı için tehdit unsurudur. Diğer sürüngenlerde olduğu gibi deniz kaplumbağalarının cinsiyetleri ve sıcaklığa göre değişmektedir. Yuva içi sıcaklığı yirmi dokuz dereceden yüksek olduğu alanlarda dişi, düşük olduğu alanlarda ise erkek bireyler gelişmektedir. Yumurtaların gelişimi için optimum sıcaklığın yirmi altı otuz dört derece arasında olması gerekmektedir. Ne yazık ki küresel ısınmanın sonucunda artan sıcaklık deniz kaplumbağaları arasında cinsiyet eşitsizliğine de neden olarak dişi bireylerin çoğunlukta olmasına sebep olacaktır. Türün devamlılığını sağlamak amacıyla gerekli erkek bireyleri yeterli sayıda gelişememektedir.
Ayrıca yine küresel ısınmanın oluşturduğu sıcaklık artışıyla buzulların erimesi denizlerdeki su seviyesinin yükselterek üreme kumsallarını sular altında bırakacaktır. Yaşanılacak olan bu durumlarda deniz kaplumbağalarının neslini tehlikeye sokacaktır. Deniz kaplumbağalarının nesillerini yalnızca beşeri unsurlar değil, doğal unsurlarda da tehdit etmektedir. Bu doğal unsurların en önemlisi ergin deniz kaplumbağaların yuvalarının ve yumurtaların avcı hayvanlar tarafından prede edilmesidir. Çeşitli çalışmalarda yumurtaların avlanmasının özellikle yuvalamanın ardından ilk saatlerinde meydana geldiği gözlenmektedir. Avcılar kumsallarda yaşayan canlı türlerine göre değişiklik gösterebilir. Fakat başlıca predatörler köpek, çakal, tilki, porsuklardan oluşmaktadır. Son yıllarda en aktif olan predatör köpeklerdir. Özellikle turistik alanlardaki terk edilmiş sahipsiz köpekler ergin deniz kaplumbağalar ve yumurtaları avlamaktadırlar. Bu durum deniz kaplumbağalarının çoğalmalarına ciddi oranda zarar vermektedir.
Ben e, Ta- Alanya Tarım ve Orman İlçe Müdürü Mehmet Rüzgar. Mesleğim veteriner hekim. E, ülkemizin de taraf olduğu Bern, yani Avrupa'nın Yaban Hayatı ve Yaşam Ortamlarının Korunması Sözleşmesi çerçevesinde koruma altına alınmıştır. Chelymia ve Caretta caretta cinsleri Dünya Koruma Birliği kriterleri kapsamında nesli tehlikede konumundadır. Ulusal düzeyde yapılan bilimsel araştırmalar sonucunda Akdeniz kumsallarında önemli yuvalanma alanları tespit edilmiştir. Bu alanlar Samandağ, Yumurtalık, Akyatan, Kazanlı, Alata, Göksu Deltası, Anamur, Gazipaşa, Demirtaş, Kızılot, Belek Tekirova, Olimpos Çıralı, Kumluca, Kale, Patara, Fethiye Çalış Kumsalı, Dalaman Sarıgerme, Dalyan ve Ekinci kumsallarıdır. Yapılan araştırmaların neticesinde deniz kaplumbağaları yuvalama alanları koruma kullanım hükümleri oluşturulmuş ve denizden karaya doğru dikey olarak birinci koruma bölgesi, ikinci koruma bölgesi, tampon bölge ve etki alanı olarak dört bölüm şeklinde ifade edilmiştir. Bu bağlamda bir, deniz kaplumbağaları yuvalama alanları koruma kullanma koşullarından tanımlanan bir, birinci koruma bölgesi, ikinci koruma bölgesi, tampon bölge ve etki alanı belirtilen kriterlere uyulması, ilgili valiliklerce koordinatları verilen deniz kaplumbağaları yuvalama alanlarının çevre düzeni planlarına işlenmesi ve plan hükümlerine deniz kaplumbağaları yuvalama alanları koruma kullanma hükümlerinin eklenmesi.
iki. Deniz kaplumbağalarının yuvalama alanlarının korunması açısından kıyı kanununun koordinatları verilen kumsallarda titizlikle uygulanması, kıyıdan her türlü kum alımının engellenmesi, valilikler ve belediyelerce yasal tedbirlerin alınması, her türlü çöp, cüruf, moloz ve benzeri katı ve sıvı atıkların dökülmesinin önlenmesi. üç. Deniz kaplumbağalarının üreme mevsimi olan Mayıs-Eylül ayları arasında kumsallara her türlü hayvan ve motorlu araç girişinin engellenmesi. dört. Su ürünleri avcılığı ile ilgili Tarım ve Orman Bakanlığı'nca yayınlanan su ürünleri avcılığını düzenleyen tebliğde bu alanlarda uygulanan kısıtlamalar ve koruma tedbirlerine uygunluğunun denetlenmesi. beş. üç bin altı yüz yirmi bir sayılı Kıyı Kanunu'nun altıncı maddesi ile Kıyı Kanunu Uygulama Yönetmeliği'nin on üç ve on dördüncü maddesinde tanımlanan yapılardan yuvalama kumsallarında kurulu bulunan ve kurulması planlanan sabit iskelelere sadece denize girme ve güneşlenme amacı, amacıyla kullanılması, ışıklandırma yapılmaması, gece kullanılmaması, kumsala temas noktasında kum hareketini engellemeyecek düzeyde, düzeyde ve, ve hazırlanacak tip projeye uygun olarak şekilde planlanması halinde Çevre Bakanlığı'nca onay alınması kaydıyla izin verilmesi. altı. Turizm alanlarında karasal ortamda konuşlandırılacak su sporları ünitelerine kıyıdan itibaren en az altmış beş metre mesafede kumsalın daha dar olması durumunda yuvalama bandının dışında planlanması halinde Çevre Bakanlığı'nın onaya alınması kaydıyla izin verilmesi. Turizm alanlarında deniz ortamında oluşturulacak su sporları amaçlı su üstü parkur alanlarında deniz kaplumbağalarının çiftleşme döneminde bir Nisan otuz Eylül tarihi arasında kıyı çizgisinden itibaren bir millik deniz sahası içerisinde her türlü deniz taşıtının saatte sekiz milden daha fazla süratle seyretmesinin engellenmesi ve planlanan su üstü parkur alanlarına Çevre Bakanlığı'nın onay alınması kaydı izin verilmesi, kaydıyla izin verilmesi. sekiz. Deniz kaplumbağalarının balıkçı ağlarına ve oltalara tesadüfen yakalanmaları durumunda yapılacak uygulamalar konusunda balıkçılara yönelik eğitim ve bilgilendirme toplantılarının düzenlenmesi. dokuz. Yuvalama kumsallarında bilimsel çalışma yapan ekiplerin kullanacakları markaları Çevre Bakanlığı'ndan temin etmeleri ve farklı marka kullanılmaması, bilimsel çalışmalara katılacak yabancı uyruklu gönüllülerin yuvalama dönemi öncesi izin prosedürünü tamamlaması. on. Deniz kaplumbağaları yuvalama kumsalları ve yakın çevresinde dizel ve karasal ortam her türlü araştırma ve çalışma için Çevre Bakanlığı'ndan izin alınması, izinsiz araştırmaların durdurulması, il müdürlüklerince kumsallarda planlanan çalışmalar ve imzalanacak protokoller konusunda bakanlıktan görüş alınması, yapılacak çalışmaların konuyla ilgili akademisyenlerin danışmanlığı ve gözetiminde yapılması.
on bir. Yuvalama alanlarında çadır, karavan tarzı kampiklerin tampon bölge içerisinde kurulmamasının, kurulmasının sağlanması, ışıklandırma ve gürültü gibi olumsuz aktivitelerin önlenmesi ve uygun şekilde düzenlenmesi. on iki. Yuvalama alanlarında yeni kurulacak sanayi tesisleri ve enerji yatırımlarına müsaade edilmemesi, turizm tesisleri ve altyapı faaliyetleriyle yakın çevresinde bu planlanan yatırımlar konusunda Çevre Bakanlığı'nın uygun görüş alınması. on üç. Ekoturizm amaçlı olarak yuvalama alanları ve çevresinde karasal ve denizel ortamda izinsiz olarak yapılan deniz kaplumbağası gözlemi ve turlarının engellenmesi, izin verilen aktivitelerin düzenli olarak denetlenmesi. on dört. Yuvalama alanlarında yerel idareler ve belediyelerce konulmuş olan ışıkların deniz ve kumsaldan görünmeyecek şekilde dizayn edilmesi veya uygun bir şekilde ışık perdelemesi yapılması. on beş. Rehabilitasyon merkezlerinin kurulması konusunda çalışma yapılması, ölü veya yaralı olarak rastlanan kaplumbağalara il müdürlükleri tarafından müdahalede bulunularak mahallinde tedavisinin yapılması, uygun görülmesi durumunda bakanlığa bildirerek en yakın rehabilitasyon merkezine naklinin sağlanması. on altı. İlgili kurumlara, kurumlarla işbirliği içerisinde kaplumbağa üreme sahalarının tanıtımını ve korunmasını sağlamak üzere bilgilendirme, uyarı levhaları hazırlamak, uygun yerlere yerleştirilmesi ve yöre halkı ile ziyaretçilere deniz kaplumbağalarının korunması genelgesi yönel-, yönelik bilgilendirme toplantıları ve seminerlerin düzenlenmesi. on yedi. Yuvalama alanlarının korunması açısından il müdürlüklerince yuvalama mevsimi öncesinde yuvalama kumsallarında yerinde inceleme çalışmaları yapılmak, yuvalama alanlarındaki kumsalların mevcut kullanım durumunun incelenmesi ve kumsallardaki uygun olmayan kullanımların yuvalama alanındaki kumsal işgali, uygun olmayan şezlong ve şemsiye kullanımı, kumsal tahribatı, ışık etkisi ve benzeri aktiviteler denetlenerek olumsuz faaliyetlerin engellenmesi ve hazırlanacak raporların Çevre Bakanlığı'na gönderilmesi konularında gerekli çalışmaların yapılarak taraf olduğumuz uluslararası sözleşmeler ve iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu çerçevesinde deniz kaplumbağaları ve yaşam ortamlarının korunması açısından yukarıdaki tedbirlerin uygulanması hususu şeklindedir.
İsmim Kenan Ersoy, veteriner hekimim. Bir, denizlerde kirlilik nedir? Bir, çevre kirliliği dediğimiz plastikler ve buna benzerler. İki, gürültü kirliliği. Üç, ses kirliliği. Şimdi plastik kirliliği dünyanın çevresinde vahşi hayatın ve insanlara olumsuz şekilde etkileyen plastik parçacıklarının ve nesillerin birikmesidir. Bu nesiller kirletici olarak hareket eder, ekosisteme zarar vermektedir. Plastik atıkları denizde ve kumsallarda bulunan atıkların yüzde sekseni oluşturmaktadır ve geri dönüşüm olmuyor plastiklerin. Kağıt olsa bu geri dönüşüm olur. Türk Deniz Araştırmaları Vakfı'nın çalışmalarına göre okyanus ve denizlerdeki yaklaşık olarak yüz yüz elli milyon ton plastik bulunmaktadır. Ayrıca her sene denizlerdeki plastik atıklarına ek olarak altı buçuk milyon ton eklenmektedir. Ülkemiz denizlerinde dünya denizleri gibi kronik kirlenme ile karşı karşıyadır.
Kronik kirlenmenin başlıca sebepleri evrensel atıklar ya da kara kökenli atıklardır. Ne yazık ki arıtılmamış atıkların denizlere boşalması ülkemizdeki pek çok kıyı bölgesinde devam etmektedir. Oysa gelişmiş arıtma yaparak temiz atık suyun denizlere bırakılmasında çok çok fayda vardır. Gelişmiş arıtma sayesinde atık suların bulunan katı atıklar çöktürülerek ve atık suyunun azot ve fosfordan arındırılması sağlanmaktadır. Fakat ülkemizde geliştirilmiş arıtmalar çok yeterli değildir. Ama gittikçe de bu fazlalaşmaktadır. Bu da sevindirici bir haberdir. Deniz suyuna karışan makroplastik atıkları birçok organizma tarafından besin sanılarak yutulmaktadır. Bunu canlılar yutuyor. Ee, bu durum deniz memelerinin, deniz kaplumbağalarının, sürüngenlerin, deniz kuşlarının ve e, balıklar acı çekmesine ve ölümlerine neden olmaktadır. Örneğin deniz anası ile beslenen deniz kaplumbağaları plastik poşetleri ve plastik e, pet şişelerin e, yiyebilmektedirler. Çünkü bunlar deniz anasına besleniyor. Bunlar da farkında olmadan bunu yiyebilmektedir. Ee, özellikle e, üreme alanlarına yüksek oranda bulunan plastik çöpler sonucunda oluşan kirlilik yumurtalardan çıkan yavru kaplumbağaların e, denize ulaşmasını zorlaştırmaktadır. Işık kirliliği fazla hatalı kanalize edilmiş veya rahatsız edici yapay ışıklar şeklinde bulunmaktadır. Doğu Antalya sahilinde bulunan yuvalama alanlarında görünen ışık kirliliği yerleşim yerlerine ve turizm tesislerine sahile vuran ışıkları sebebiyle oluşmaktadır. Var olan bu ışıkların kirliliği su kaplumbağalarının yaşam ve üreme döngüleri ile yakından ilişkilidir. Yuvalama alanlardaki bulunan yerleşik birimlerin ve turizm tesislerine sahile yansıyan ışıklar hem ergin dişilerin karaya çıkmasına hem de yavru e, su kaplumbağalarının denize ulaşmasına olumsuz etkilemektedir. Dişi ergin su, e, su kaplumbağaları yuvalarına uzak ve karanlık sahillerde yapmayı tercih etmektedir. Ancak sahillere yanıs, e, yansıyan ışıklar, çok aşırı ışıklar gerçekten bazen insanları bile etkilemektedir. E, dişi yumurtalarının güvenle saklanabileceği alanlar bulmalarını güçlük çekmektedir. Şunu da belirtelim burada, ışığın yanında ses kirliliği de çok önemlidir. Çünkü kaplumbağalar sessiz ortamda gece, yani çoğunluğu geceleyin çıkar. Çünkü geceleyin çıkmasının nedeni gürültünün ve sesin az olmasından kaynaklanır. Bu da çok önemli. Eğer sahil bandındaki e, otellerin veya diğer işletmelerin belli bir saatten sonra seslerini azaltırsak kaplumbağaların hem ses hem ışığın az olacağı için daha rahat yumurtlamasını ve karaya daha kolay çıkacağını ve yumurtadan sonra da daha kolay yaşayacakları önem arz etmektedir.
Şimdi şunu da belirtelim. E, balıkların, balıkçıların ağlarının ve balıkçıların oltalarının e, sahillere bırakılması ve denize bırakılması e, kaplumbağaları e, çok olumsuz yönde etkilemektedir. Çünkü e, daha önce ben iki üç tane vakayla karşılaştım. E, burada e, denizden e, bırakılan ağlara takılan karate karatteler e, gerçekten e, ölüme kadar gidebiliyor. Aynı zamanda denize bırakılan oltaların e, takılan e, veya onları yem sanarak yiyen e, kaplumbağalarda e, ölüm şekillenmektedir. E, hekimlik e, hayatımda dört beş tane vakaya e, bu, e, bu konulara e, rastlamışımdır. Onun için e, gerek amatör balıkçıların gerekse profesyonel balıkçıların oltalarını ve ağlarını kesinlikle denize bırakmamaları gerekmektedir.
Merhabalar, ben Ömer Göker. Kısa adı ALKOD olan Alanya Çevre Koruma ve Dayanışma Derneği Başkanlığını yapmaktayım. Kumsalda önlenebilecek tehlikeler arasında insanların kumsallara gece ziyaretleri, araç trafiği, şemsiyelerle yumurtaları tahrip etmeleri, kumsaldan görülen ışıklandırmalar, yanlış yapılanmalar ve zararlı predasyonlar sayılabilir. Ancak kumsallara özgü özel koruma önlemleri belirtilmelidir. Korumaya yönelik alınabilecek önlemler ise üreme sezonu kumsala giriş yasaklanabilir ya da o bölge halkı ışıklandırma, kumsaldaki şezlong veya şemsiye kullanımı bakımından bilgilendirilmelidir. Işıklandırmalar perdelenmeli veya önünü kapatabilecek ağaçlandırmalar yapılmalıdır.
Merhabalar, ismim Hasan Çiçek, doğa aktivistiyim. Doğaya çöp atmayınız. Yuvalama kumsallarında plaj mobilyası veya şemsiyesi kullanmayınız. Kumsallara araç ile giriş yapmayınız. Yuvalama alanları çevresine ağ atıp oltalarınızı denize bırakmayınız. Yuvalama sahillerine yansıyan ışıklar perdelenmeli veya ışıkları önleme amacıyla ağaçlandırma yapılmalı. Yuvalama alanlarında çukur kazmayınız ve kazılanları kapatınız. Yuvalama kumsallarına evcil hayvanınızı sokmayınız. Ee, oltalama iğnesi, ağ veya misina takılan kaplumbağaların hayatta kalmalarına yardımcı olunuz. Kumsallarda e, hava karardığında fener ile dolaşmayınız ve ateş yakmayınız. Kumsallarda veya denizde yaralı, ölü kaplumbağa görürseniz Alanya Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefliği'ne veya Dekamer'i arayınız. Yuvalama alanlarında flaşlı fotoğraf çekmeyiniz. Yuvalama kumsallarında yavru kaplumbağa görürseniz dokunmayınız. Yavru yolunu şaşırmış ise temas etmeden denize yönlendiriniz. Kumsallarda kaplumbağa görürseniz elinizle beslemeyin, yaklaşmayın ve önünde durmayın.
Kumsallardaki kum alımını ve kumsallardaki yanlış yapılanmayı engelleyiniz. Sürat teknelerini kıyıdan en az bir mil uzakta kullanınız. Yaralı kaplumbağa gördüğünüzde en kısa sürede Deniz Kaplumbağaları Araştırma, Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne bildiriniz.